Cinisli İYİ Parti'den süreniz on dakikadır.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, Sayın Bakan Yardımcıları, değerli Hazine ve Maliye Bakanlığı bürokratları, Sayın basın mensupları, ben de sizleri saygıyla selamlarım. Bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen dördüncü ölüm yıl dönümü. Kendisini büyük kurtarıcı ve Cumhuriyetimizin kurucusunu rahmetle, minnetle anıyorum ben de. Bu sabah Anıtkabir'deydik. Görevimizi yerine getirdik, duamızı ettik. Allah rahmet eylesin. Ve orada ülkemizin neden bu hale geldiğini bir örneğini yaşadım maalesef. Sayın bakanların, üst düzey yöneticilerin altlarına Mercedes arabalar yetmemiş. Onun en üst modeli Maybach'lara gördüm. Ne büyük bir israftır diye çok çok üzüldüm. Bunlara bakarken memleketim Erzurum'daki insanlar aklıma geldi. Türkiye'nin dört bir yanında gezdiğimizdeki sefalet aklıma geldi. Gençlerin durumu aklıma geldi. Daha geçtiğimiz hafta faizleri silindi, K Y K borçları silindi diye sevinen gençler aklıma geldi. Şurada birkaç gün önce yine bu komisyonda ilkokul ve orta lise çağındaki öğrencilerin sabah ve öğlen yemekleri verilsin diye verdiğimiz önergenin reddedilişi aklıma geldi. Bu örnekleri çoğaltabiliriz ve hakikaten üzüldüm ve yakıştıramadım. Lüks araba olmasın demiyoruz. Olsun bir parça. Yani tabii ki devletin prestiji de önemlidir ama bunu abartmanın anlamı yok. Yani bir o markanın en üst modeli, ultra zenginlerin ancak altına alabildiği arabaları her bakanın altına çekmenin hiçbir anlamı olmadığını ve hele ki bizim gibi bir ülkede ekonominin bir milli güvenlik sorunu haline geldiği, bir buhran yaşadığımız bir dönemde böylesine halkla kopuşun bir ibretlik örneğini yaşadım. Hakikaten çok üzüldüm Sayın Bakanım. Keşke sizin gücünüz bunları önlemeye yetebilse. Zaten halinizi takip ediyoruz. Burada mecliste de zaman zaman bir araya geliyoruz. Meclisten de milletvekili de yapmış bir siyasetçi olduğunuz, her bakana ben siyasetçi demiyorum ama zaten siyasetçisiniz. Siyasetçi olduğunuz için anlayışlısınız, toleranslısınız, sempatiksiniz. Bunları takdirle ve e, hakikaten sevinerek görüyorum. Böyle olmalı. E, esprilisiniz, herkes söylüyor. Fakat değerli bakanım, ciddi bir bakanlığın başındasınız. Bundan önce Dışişleri Bakanlığı'nda da e, söyledim. Dışişleri Bakanlığı Çok değerli, kıymetli yetişmiş bürokratları da, sizin çok değerli yetişmiş kıymetli bürokratlarınızın da dışında gelişen hadiseler var. Bu dış politikada da böyle, ekonomide de böyle. Biliyoruz ki bugün altına imza atılan çok vahim hatalar sadece sizin eseriniz değil. Hatta belki sizin eseriniz değil. Bu saraydaki paralel yapının eseri. Orada kurulmuş olan paralel ekonomik kurulların ve aklın eseri. Mecliste de yine ekonomi konusunda kalem oynatan AK Parti e, cenahında değerli milletvekilleriyle konuştuğumuzda bu özellikle politika faizinin düşürülme ihtimali olduğunda yok artık herhalde yapmazlar dediklerini biliyorum. Ama her seferinde bu oluyor ve bu Türkiye'deki faizin düşmesine de sebep olmuyor. Burada biraz önce AK Partili değerli milletvekillerinin söylediği gibi bir duruma da maalesef sebep olmuyor. Faizler yüksek kalıyor. Düşünün ki Türkiye'mizin politika faizi T L bazında yüzde on buçuk, döviz bazında yüzde on ancak dolar bazında da neredeyse aynı miktarda, aynı düzeyde borçlanabiliyoruz. Bu akıl dışı bir şey. Bu olacak bir şey değil. Burada kimse lütfen ekonomimizin sağlıklı olduğunu söylemesin. Bu örnek bile buna yeterli. Ve buradan başka bir kaygım var değerli bakanım. Zaten haliniz bence AK Parti yöneticileri, üst düzey yöneticileri tarafından paratoner olarak da biraz e, ön tarafa itilmiş durumdasınız. Sizin bu insancıl haliniz, toleranslı haliniz, AK Parti biraz galiba bundan istifade ediyor ve bütün şimşekler sizin üzerinize çekiliyor. Diğer taraftan yanlış politikalar devam ediyor. Kendinizi feda etmeyin lütfen. E, malumunuz günlerdir biz bütçe konuşuyoruz ve çok teknik konu hep konuşuldu. Her bütçede de aşağı yukarı aynı şeyler konuşuluyor. Özellikle Cumhurbaşkanlığı bütçesinde de bütçenin geneliyle ilgili çok detaylı konuşuldu. Tekrara girmek istemem. Benden önceki değerli milletvekilleri de çok özel ve güzel, doğru tespitler yaptılar. Ben bakanlığınızın içindeki bir mesele ama bu mesele aslında geneli de ilgilendiriyor. Bütçede görüyoruz ki kurumlar vergisinden neredeyse vazgeçmişsiniz. Yani kurumlar vergisi oranları çok düşük. Dolaylı vergiler, enflasyonun da tabii sebebi. Enflasyonu AK Parti sevdi. Enflasyon sayesinde finansman oluşturuyor, vergi topluyor ve benim tabirimle bu bütçe enflasyonla şişirilmiş, gelirleri acımasızca faizcilere aktarılan bir seçim finansmanı bütçesi. Ve bu da enflasyon sayesinde e, oluşmuş bir bütçe. İçinizde çok kıymetli vergi müfettişleri var. Ve vergi müfettişleri çok şikayetçiler. Vergi müfettişlerinin bu şikayetini anlıyorum ki siz kurumlar vergisini zaten toplamaktan vazgeçmişsiniz. Bakın ben size direkt bana gelen bir yazıyı burada okumak istiyorum. Onların hakkını yemek istemem. Sayın Başkan, bir diğer konu ise Maliye Bakanlığı'nızda çalışan vergi müfettişlerinin özlük hakları ile ilgili bir iyileştirmenin yapılıp yapılmayacağı ilgili olacaktır. Zira son bir yılda beş yüz elli üç vergi müfettişi meslekten istifa edip özel sektöre geçti ve her geçen gün istifa edenlerin sayısı artıyor. yirmi dokuz ilde bulunan grup başkanlıklarını kapatıp tüm müfettişleri en büyük dokuz ile topladınız ve bu illerde ortalama kiralar sekiz bin liranın üzerinde, aldıkları maaşın yarısı kiraya gidiyor.
Müfettiş olmak için beş yıl emek verip müfettiş oluyorlar, sonra sırf bu özlük ve geçim sıkıntısı nedeniyle kamudan ayrılıyorlar. Bu nitelikli personeli kurumda tutma ve adalet müfettişleriyle H S Y K müfettişlerine verilen denetim tazminatının vergi müfettişlerine neden verilmediğini sormak isteriz diyor vergi müfettişleri. Nedendir? Bu, neden böyle bir uygulama yapıyorsunuz? Yani ülkenin iki ana, devlet olmanın iki ana temeli var. Bir ordu, bir de vergi. Bu vergiyi toplamak için gerekli olan bu dürüst, namuslu devlet insanlarını neden e, mağdur ediyorsunuz? Bunu hakikaten merak ediyorum. Buradan ama bunu e, mum dibine ışık vermez açıklayamayız. Bu hakikaten bir zihniyet meselesi. Siz vergi toplamaktan vazgeçmişsiniz demek ki. Bunu anlıyorum ben. Bundan da hicap duyuyorum. Bütçeye gelirsek, bütçeyle ilgili benim dikkatimi çeken bir durum iki bin yirmi bir yılı kesin hesap raporlarında gördüm. Burada çok ciddi sapmalar var Sayın Bakanım. Bu hep sapmaları nedenini öğrenmek isterim. Mesela üretime yönelik mal ve hizmetler kalemi yılbaşında yüz doksan milyon lira olarak öngörülmüşken yıl sonunda yedi yüz kırk milyon lira harcanmış. Sapmaya bakar mısınız? Bu sapmadan öte bir şey. Tüketime yönelik mal ve hizmetler kalemi de benzer. Yılbaşında iki yüz on üç milyon öngörülmüş. Fakat yıl sonu beş yüz otuz milyon lira harcanmış. beş yüz on üç milyon lira kar amacı gütmeyen kuruluşlara transfer edilmiş. Bu kar amacı gütmeyen kuruluşlar her bakanlıkta var. Bunun da nedir ne değildir bilmek isteriz. Yurt içi borç verme kalemi doksan bir milyar sekiz yüz yirmi milyon lira. Öngörülenin üç katı, üç buçuk katı neredeyse. Başka bir ibretlik rakam engellilerle ilgili. Çok üzüldüm. Bunu telafi etmemiz şart. Hatta mümkünse biz burada bunu telafi edelim. Engellilerin toplumsal hayata katılımı iki bin yirmi üç bütçesindeki durumunu da telafi edelim. Engellilerin toplumsal hayata katılımı ve özel eğitim programlarına dokuz yüz elli dört milyon lira başlangıç ödeneği konmuş. Yıl sonunda iki milyon dokuz yüz seksen bin lira harcanmış. dokuz yüz elli dört milyon lira nerede? iki milyon dokuz yüz seksen bin lira nerede? Engellileri biz bu kadar mı ihmal ediyoruz? Yani burada engelliler için öyle güzel sözler ben duyuyorum ki, yani söz tam bu klasik AK Parti. Yani ameliyle kelamı bambaşka. Aynı buna benzer hadiseleri biz başka bakanlıklarda da başka pozisyonlarda da görüyoruz. Engellilere bu reva mıdır? Bunu sizden öğrenmek isterim. Deniz yolu ulaşım programında başlangıç ödeneği yine öngörülmemiş. Yıl sonunda on dört milyon lira ama harcanmış. Bunun da sebebini merak ettim. Başta öngörülmeyen bir ödenek yıl sonunda nasıl harcanıyor? K K M meselesi var. Pek çok farklı konu var. Bu K K M'nin süresinin uzatılmasına rağmen bütçede neredeyse ödenek ayrılmamasının da sebebini bir önceki bütçede yaptığınız bu uygulamadan gördük. beş bin on sekiz sayılı kanuna göre genel bütçe ödeneklerinin yüzde ikisine kadar yedek ödenek konulabiliyor. Bunu bir kararnameyle, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yüzde ona çıkarmışsınız.
Ve bu kararname sayesinde de altmış iki milyar lira, hemen bitiriyorum değerli başkanım, altmış iki milyar lira Milli Eğitim Bakanlığı'na, on dokuz milyar lira Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, on bir milyar lira Jandarma Genel Komutanlığı'na aktarıldıktan sonra bu paralar buralardan Hazine ve Maliye Bakanlığı'na, K K M'ye, Sağlık Bakanlığı'na, şehir hastanelerine, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bu e, malum şirketlerin yaptığı yollara aktarılmış.
Süreniz dolmuştur. Bir iki cümleyle rica ediyorum.
Buna eliniz nasıl vardı? Yani polisten, öğretmenden bu ödenekleri alıp da buralara aktarmaya eliniz nasıl vardı?
Teşekkür ediyorum.
Bunu da merak ediyorum. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.